Tüm kapıları kilitledin mi? Harika. Ya derdin ne senin söyler misin? Bir de ayağıma da pranga tak, tam olsun istersen.
Gerekirse onu da yaparım, merak etme.
Delirmişsin sen. Çıldırmışsın.
Mecnun'a da deli dediler ama o Leyla'sından vazgeçmedi.
Leyla'yı da dinleyen birileri olsaydı keşke. Kim bilir neler anlatırdı.
Boşuna Leyla oldum ben demezler. Belli ki Leyla da aşkından deliye dönmüş. Neyse ne. Buradayız, beraberiz ve hiçbir yere gitmiyoruz. Yaslan arkana, keyfine bak.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.